Herkese merhaba arkadaşlar. Kaybetmeden 1000 Kupa video serisine hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda Gürkan'la birlikte Duo hesaplaşma gireceğiz. Karakterlerimizi maxladık ikimiz de. Her şeyimizi hazırladık. Sizler için 10 numara 5 yıldız gameplay'ler atacağız bu videoda. Hedef Unlost kupa kasmak. Bakalım bizi nasıl maçlar bekliyor. Daha fazla beklemeden maçımıza başlayalım isterseniz. Evet.
Evet arkadaşlar, ilk maçımıza giriyoruz.
Hadi bakalım. Ben Larry ve Lawrie oynuyorum arkadaşlar. Gürkan da Edgar oynuyor. Biliyorsunuz. Bu şekilde Unlost maçlar atmaya çalışacağız.
Arkadaşlar karakter güzel.
Şöyle kutularımızı alalım hemen şuradan. Sola bir yük atmak istiyorum. Orada bir Mike var. Ama 3 olmuş ya bile. Bizim yanımıza hiç kutu spawnlanmadı bu arada. Ya bizim için kötü oldu bu durum. Ama bu durumu telafi edebileceğimize inanıyorum. Orada bayağı bir enerji vardı. Bunlar gitti. Bir tane çekelim biz oradan enerjiyi. Oraya ben bir hasar attım. Ultiyi yarıladım gibi bir şey şu an. Bir 3-4 hasar daha atmam lazım benim. Evet, o bir hasar daha yedi benden. Onun üzerine oynayıp sıkıştıralım onu orada. Benim üzerime oynamayı tercih etti. Ve beni geri itti o birazcık. Şuradan bir hasar atabilir miyim? Menzil dışı kaldı oyuncu. Bunun arkadaşı nerede bu arada, hiç göremedik onun arkadaşını.
Yani ama yaklaşamıyorum.
Aynı şekilde ben de yaklaşamıyorum şu anda. Koşu yoluna doğru şöyle atmayı deneyeceğim. Güzel dodge'ladı ama sonuncuyu dodge'layamadı. Öldü bu arada.
Bir şey atıyor, içine giremiyorum.
Showdown'a kaldık bu arada. Adamlar bayağı kasmışlar. Edgar var bu arada çalıda, dikkat et. Bir şey atıyor sürekli bu da. Hatta ikimiz de kesme potansiyeli var bu arada, bana atladı. Özelliğimi bile kullanamadım, kurtarmadı. Evet arkadaşlar, ilk maçtan bir ikincilik çektik. Adamlar bayağı bir kasmışlar. Şöyle bir dezavantajımız vardı. Bizim başladığımız yere hiç kutu atmamış oyun. Ortada da çok az kutu vardı. Ortaya girdik, ortadan sadece bir kutu alabildik. Hani biraz unlucky bir maçtı. Ama olsun, böyle bir maçtan ikincilik çıkarmak bence gayet güzeldi. Hemen hiç kaybetmeden ikinci maçımıza geçiyoruz.
Aynen arkadaşlar. Zaten yüksek kupalarda böyle şey.
Evet, yüksek kupalarda böyle şeyler olabiliyor. Şimdi sola oynayacağız. Solda bir takım daha spawnlanıyor. Onlar da buraya oynayacaklar. Kim kime dumduma. Bakacağız artık. Oraya ben bayağı bir hasar attım bu arada. Bu ölecek. Son anda onun skill'i geldi bu arada. Onu da biz alalım bari. Sol altta galiba adam. Aynen. Bir tane bıraktım şuraya. Güzel. Gayet iyi hasar attım. Çok iyi, öldü. O dedi benden. Onun üzerine koşacağım. Bir tane vurursam ultim dönecek, onu keseriz bu arada. Evet, ultim geldi.
Saldır Lowry, yardım et bana. Bizim biraderi yolladık. Adamın arkadaşı da o adam, onun da biraderi geldi. Bir cam basacağım şöyle Lowry'e. Senin ona ölmen kötü oldu bu arada.
Yerden çıktı. Hayalet olmuş bir yerden çıktı.
Lowry'nin ona saldırması lazım artık. Lowry ama saldırmıyor arkadaşlar.
Hayalet oldu.
Oo, bayağı kasmış o Colt. Bunu aslında şurada kesersek muazzam olur bizim için. Çok güzel oldu. Onları al hemen. Bayağı kastık bu arada. Lowry'yi de attım ben bu arada. O da yaşıyor. Ona can basamadım ama öyle biraz kötü oldu. Onu da kesiyorum bu arada. 1K canı kaldı. Görünmezlik bastı. Bana oynayabilir. Evet, bir sürü Leon var maçta. Çok sıkıntı arkadaşlar. Görünmez olup olup kaçıyorlar hemen bunlar. O Colt orada ölecek. Benim de ultim geldi. Attım ultimini yine. Lowry'e bir can basmam lazım. Ah öldü, hayır. Çok kötü oldu bu. Leonlar arasında kaldık burada. Bana yakın oynamak zorundasın bu arada. Çok güzel ölecek o. Evet öldü öldü.
39 canla kaçtı şaka gibi ya.
O öldü. Hadi aslanım, ultim gelecek. Abi ultim gelmedi bir türlü ya. Gerçekten bir türlü ultim gelmedi yani. Böyle bir maçta üçüncülük çekmek
39 canla orada.
çok kötüydü ya. Gerçekten çok kötüydü. Keşke bana yakın oynasaydın, basmasaydın oraya. Neyse, sağlık olsun. Şöyle 2-3 tane olup videoyu kapatalım bari. Hani bayağı sıkıntı maçlar dönüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. 2 tane Leon olması bu maçta ekstra bir sıkıntıydı bizim için. Hele o Colt'un sonunda yaptığı şey, ultisinin dönmesi, bana ulti atması vesaire bayağı kötüydü. O bana atlayabilir derken atladı bile. Biraz kötü oldu. En azından kutuları aldık. Gürkan kastı. O işler yapabilir. Çok güzel aldın o enerjileri de. Sağ alttaki çimende adam. Tamam, gayet iyi. Sen de kalsın, çok çok sıkıntı değil. Şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Yani şuralara. Evet, ortada yine mi abi? Yine mi sen bana atlıyorsun ya? Yeter artık ya. Ortaya da o kadar skill attım yani adam yemedi herhalde. Nasıl dodge'ladıysa o kadar şeyi.
Baya kötü oldu. Çok fazla öldüm. Oraya mayın da kurdu. Onların ikisi takım herhalde aynen. Şu adamı inanılmaz tilt oldum bu arada. O Edgar'ı ben keseceğim. İlla keseceğim onu. Ultiyi doldurup doldurup bana atlıyor yavşak. Ona ben bu oyunu dar edeceğim ya. İnanılmaz irrite etti o beni şu an. Ama bunun bedelini ödeyecek, şuradan patlatıp kaçma olasılığım var mı diye düşünüyorum mayınları. Aynen bastım mayına. Patlattım birini. Şurada da var galiba. Aynen. Mayın da oradan patladı. Sol alttakileri. Ultisi var o adamın. Yine can basmayı unuttum bu arada ultime. Şu an onları arayalım, onları öldürmemiz gerekiyor. En kötü ikinciliğe yatarız. Ve tasarımı attım, gayet güzel. Orada ölecek bunlar. Bayağı sıkıştılar orada. Aynen. Edgar da hasar yedi bayağı bir. Edgar da ölüyor. Süper oldu bu. Mükemmel oldu bu arada. Gayet iyi winimizi çektik arkadaşlar. Süper. Gayet iyiydi bu maç. Evet, hız kaybetmeden hemen 3. maçımıza, pardon 4. maçımız oluyor galiba. Aynen 4. maçımıza geçiyoruz. Evet Gürkan, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Gürkan şu an sesi kapalı galiba. Yine bolca Edgar var. Edgar'lar bana çok fazla atlıyorlar. Sadece bana da değil, Edgar'ların bir Lowry'e karşı, Larry'e karşı bir an haterlıkları varlar. Ne güzel bir şey varmış onun öyle. Hoşuma gitti rozet. Evet, oraya bir hasar attım. Birazcık ultimin doldu. Orada bir takım varmış. Hasar attım ona. Şu karakteri hiç sevmiyorum bu arada. Nefret ediyorum bu karakterden. Evet, gördüğünüz gibi yani. Ama öldü. O Piper bizi sıkıntıya sokabilecek bir konumda şu anda. Çok güzel hasarımı attım ona. Gayet iyi. Kestik onda. Enerjisini de Gürkan alıyor zaten. Şuralarda ben bir görüş alacağım. Aynen orada pusuyormuş birisi. Lowry'yi hemen yanıma çekmeye çalıştım. Abi Edgar'lar Allahsız herifler, direkt üzerime atlıyorlar ya. Manyak gibiler yani. Onlar da bizim gibi aynı doğu yapmışlar. Edgar'la Lowry çekmişler. Ve aynı miktarda kasılmışız onlarla. Bakalım kim daha iyi oynayacak ya da arada kalacak mı birileri. Çok güzel bir hasar attım yukarı. Bu Edgar'ın özelliği de varmış. Bana oynamak istedi. Ama Lowry beni korur diye düşünürken özelliğini basamadım abi. Niye basamıyorum ben bunun özelliğini ya? Hani çok saçma bir şekilde özelliğini basamadım. Canı bayağı bir azaldı.
Yani 5 enerjim boşa gitti. Şu an sıfırla doğacağım. Benim için bayağı büyük bir sıkıntı. Ama elimden geleni yapmaya çalışacağım. Tabii ki bırakmayacağız oyunu. Şöyle hasar atmaya çalışacağım oralara. O onda bayağı arada kaldı orası. Gayet iyi. Ben öleceğim galiba. Evet, ben yine öldüm. Şu an 3 takım var daha. Yukarı oynuyor onlar. Şu an gayet iyi durumdayız biz. O Edgar Gürkan oynamak isteyecek sanırım. Oynarsa hayatının en büyük hatasını yapmış olur. Bu arada ortaya doğru bir hareketlenme var orada. Shelly'nin ultisi de gelmiş. Benim ultim dönmedi. Evet arkadaşlar, böyle maçta ikincilik çıkarmak bence gayet güzel. Çünkü kötü konumda kaldık. Ayrıca benim orada ölmem de bayağı kötü olmuştu. Bu arada 3 maçlık win serisini çoktan yapmışız bile. Şu an anladım bir şekilde gidiyoruz. Yani hedefimize ulaştık diyebiliriz. Arkadaşlar az önceki maçta çok garip bir şey oldu. Maçın başında internetim kesildi. O yüzden videonun kısmını kesmek zorunda kaldım. Ve tabii ki haliyle orada bir eksi de yedik. Bu kötü oldu bizim için. Evet, video kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arada böyle şeyler olabiliyor. İnternet kesintileri ve benzeri. Hani yapacak bir şey yok. İlla ki oyun bir yerde çelmeyi takıyor bize. Evet, onu keseriz aslında. Bayağı kasıldık. Şuraya bir görüş alacağım. Ortaya da şöyle sallayacağım birkaç tane. Yemedi, olsun. Sıkıntı değil. Özelliğini açmış. Arkadaşın içine girdi oradan. Gerçekten çok garip bir karakter arkadaşlar. Yani karakter hasar desen veriyor. Hani garip garip görünmez oluyor. Atlıyor, zıplıyor. Her şeyi yapıyor. Gürkan orada arada kaldı bu arada. Kötü oldu. Bunu kesmem lazım. Çok hasar veriyor. Ben konumum fena değil aslında. Ama soldaki takımla biz oynarsa sıkıntı yaşarız. Altta iki takım, solda bir takım, sağda bir takım şeklindeyiz muhtemelen. Onlar orada sıkışıyor gibi de aslında. Hasar yer mi oradan? Artık bir hasar yemeleri lazım. Şöyle şunu koşuyorum da tam şu ortaya atarsam. Çok kötü oldu, ben bu arada bayağı hasar yedim. Crow da çok az canla kaçtı. Nat'la zorlamaya devam ediyorlar. Şöyle bir hasar atmayı. Oo, çok güzel hasar attım oraya. Onu da kestim hatta. Ultisi dönmüş. Şansına var ya yani. Çok şanslı. Gürkan keser mi? Süpersin. Gayet iyi bu arada. Showdown'a kaldık. Hadi bakalım kim kim koparıyor. Şu karakterin acil ölmesi lazım. Birimizi kitlerse ve özellikle beni kitlerse mahvoluruz yani şu an.
Ortaya onları bıraktık. Şu Dynamike'la benim 1v1 atmam lazım. Evet, bana atladı. Çok kötü oldu ya. Bu durum çok kötü oldu gerçekten. Low HP. Sen elinden geleni yaptı. Oo, çok güzel oynadın. Helal olsun, çok güzel oynadın. Eline sağlık. Gerçekten güzel oynadı Gürkan oraya ama ikincilik aldık. Evet arkadaşlar, son maçımız olsun.
Şansımızı
Olsun, eline sağlık. Sen elinden geleni yaptın. Gayet iyi oynadın orada. Ben biraz kötü bir şekilde öldüm. Dynamike üzerime zıplayıp bir de ekstra bir skill atınca orada yamuldum ben. Zıplattı beni. Güzel de oynadı adam, helal olsun. Evet arkadaşlar, son maçımız. Videoyu alnoz bir şekilde kapatıyoruz. Challenge'ımız yani tamamlanmış oluyor. Şöyle şuraya bir hasar atacağım. Güzel, yedi o hasarı. Yukarıda bir tane bırakalım. Ah, ölmeden kaçtı. Ultisinden dolayı oradan bir speed kazanmıştı ama onu kestim ben. Ona da hasar attım.
Ortadan çok güzel kutular attım.
Şunu da alalım. 8 olalım. Çok güzel. Bu maç winimiz geliyor artık. Garantiledik win'i. Başka kaçarı yok yani, öyle söyleyeyim size. 7 hasarı. Ultim dönüyor benim. Çok az kaldı bu arada. Şimdi bir de bir hasar atmayı deneyeceğim. Kimse yok sanırım. Ortaya aldım. Sen neredesin bu arada?
Burada aşırı güzel bir fight döndü. İki tane de aldım kutu.
Evet, biri kaçıyor buradan. Bakın. Mid'e gelmişler.
Burada çok güzel fight var. Buraya gelmen lazım.
Ben geliyorum. Adam ultisi dönmüş bu arada. Hızlı kaçar o. Alttakiler de var ama arada kalabiliriz. Çok fazla zorlamayalım istersen orayı. Şurayı bir kıracağım ben.
Keşke gelseydi.
Şu an gelemiyorum çünkü altımda adamlar var. Arada kalabiliriz yani gelirsen. Oraya hasar atacağım ben. Çok güzel.
Hepsi öldü, hepsi öldü.
Edgar bana oynayabilir üstümde. Çok arada kaldım. Çok arada kaldım. Çok arada kaldım. Olsun, sen temizlersin orayı. Gayet iyi. 20. Süper. Şu an onu mahvedersin yani, içinden geçersin. Adam o kadar çaresiz ki. <laughs> 22 yazıyor arkadaşlar kafamıza. Yani şu an bu kupada böyle bir şey muazzam bu arada yani. Şu adamlar dalga bile geçebiliriz. Böyle bir konumdayız. Bir hasar verip ultimi doldurmak istiyorum şuradan. Şöyle. Yakala bakayım onu. Şunu da yakala.
Bir takım ama sansam diğer takım çok sıkıntı yaratacak.
Benim ultim de var. Ben oynayacağım oraya.
Evet arkadaşlar. Ben değil Lowry öldürdü yani. Çok güzel bir son maçımız, gerçekten çok güzel bir gameplay ile bitmiş oldu. O serimiz bozuldu. O benim çok sinirim bozdu bu arada. Ama sebebini söyledim. İnternetim kesildi benim orada. Videoyu da kesmek zorunda kalacağım muhtemelen o kısmını. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Evet Gürkan, sen de bir şeyler söyle istersen.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.